Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün yeni bir Minecraft ile karşınızdayız arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi karlı köye girdik arkadaşlar. Bunlar da böyle bir nasıl desem böyle dünyalar. Buna tohumlar yazıyorsunuz. Yeni dünya oluşuyor, tohumlar diyorsunuz. Orada bir sürü dünyalar çıkıyor. Oradan seçebiliyorsunuz. Bir sürü şey var. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Böyle tür videoların gelmesini istiyorsanız sizden bir şey istemiyorum. Aa arkadaşlar, karlı köy. Aa bulduk. Direkt yanında doğduk la. Direction, hadi bakayım. Daha 40 saniye oldu. Bulduk hemen ya. Bence arkadaşlar çok güzel. Şimdi buraların lootunu hızlıca bir temizleyelim. Bakalım neler bulacağız, neler neler. Neler neler. Şu yatağı al. Yatağı seviyor baba oğlum. Baba baba. Buradan sonra arkadaşlar loot'u yaptıktan sonra burada bir tane bu köy evlerinden bir tane seçip ev burada kalırız. Şimdilik bu bölümde. Buralarda doğru düzgün loot yok. Olmadığı için de biz de şuraları lootlayalım arkadaşlar. Yani bütün patateslerimizi şöyle topluyoruz. Oh mis. Oh hoppa. Tam takıldık. Hoppa. Arkadaşlar bence böyle tür şeyler, böyle tür dünyalar bana göre çok iyi. Ben bunlarda ikinci kez oynuyorum arkadaşlar. Daha ilk kez videoda çekiyorum. Yani böyle çok oynamadım bunlarda. O yüzden arkadaşlar tam olarak çok bilmiyorum da burada da sandık yok ki hiç. Oo, böyle evler de varmış arkadaşlar. Oo ne güzel. Arkadaşlar biz şu mavi yatağı alıp şuraya bedavaya bir beyaz yatak bırakalım. Ocağı alalım. Şimdi hemen burayı ocağa kıralım. Ocak bize lazım oluyor. Bakalım gelecek mi? Gelmesi lazım normalde. Bazen gelmiyor. İnşallah gelir. Bu arada arkadaşlar biz köye gidebiliriz. Köyde de bazen normal videolar, normal şeyler çekebilirim. Mesela böyle tur, mesela böyle nasıl desem böyle şeyler gezdiririm köyü size. Böyle. Böyle videolar atabilirim ama tabii gidersek inşallah. Gidersek öyle videolar gelecek, gidemezsek artık böyle normal videolara devam.
Ay böyle tablet oyunları videolar devam ve sandık. Oh, ver şunları. Bizi şunları alalım. Tamam, buradan da güzel bir loot çıkar. Öyle çok çıkmadı arkadaşlar. Saat de şu an geldi. Salih ne yapıyorsun?
Hiç, ben de az önce Minecraft oynadım. Şimdi gene Minecraft'a gireceğim.
Ha. Minecraft'ta hangi durumdasın? Ne yapıyorsun? Güzel evler yapıyor mu?
Hiç, daha yeni dünya açtım. Dünyam vardı da yeni dünya açasım geldi. Hep aynı dünyada sıkılıyorum.
Aa, anladım.
Yeni dünyamda bir villa yapmayı düşünüyorum.
Aldı. Belki o videoyu da beraber çekebilirsek gösteririm arkadaşlara. Bu arada demiş Salih az önce dedim, sen de anla. Biz köye gidebiliriz arkadaşlar. Salih anlatıyor. Biz köye gidebiliriz ya, orada da normal şeyler çekebilirim yani, böyle tur mor şeyleri gezdirebilirim. Onu dedim arkadaşlar, olur değil mi?
Evet arkadaşlar, Minecraft internetli mi?
Minecraft birleşince internette. Normalde internetsiz.
Kaç tane demir vardı? 5 tane.
5.
Zaten o 4, 5, 3 falan veriyor.
1. Arkadaşlar onlarla kazma yapacağım. Buranın lootu da öyle kötü demeyelim yani. Ya kötü değil lan, oyun çok kastı.
Oğlum üstünü giyinsene.
Evet giyeceğim. Bekle.
Hep bu ev senin olsun hadi.
Bura mı? Tamam 2 dakika.
Şu duvarı azıcık aç. Şu duvarı kır. Şu kapının yanındaki.
Yok bak ben bir tane böyle ev seçmiştim bak. Dur.
Güzel bir ev seç. Bu güzel yanındaki.
Dur bak bir tane ev göstereceğim. O mu? Dur bir bakacağım, göstereceğim yani. Neredeydi o ya?
Köprü mü var lan burada?
Ha bak bu ev. Böyle.
Ha, bu ev çok güzelmiş. Buzlu muzlu.
Küçükmüş. O yüzden arkadaşlar bu evi seçmiyoruz. Bu bölümlük bu evde kalalım.
Bu daha küçük. Ha, bu
Bir şey olmaz. Şuraya biz şöyle kendi yatağımızı koyalım. Tamam, fırın varmış.
ocak var orada.
Hemen üstümüze arkadaşlar şöyle kıyafetimizi giyelim.
Kendine bir tane sandık yapsana.
Ha, şuraya da bir yatak koyalım. Neyse öyle kalsınlar.
Beyaz mı? Saçma yatak renkleri oldu.
Makas.
Hayır, makas yapma.
Bir makas yaptım. Bir tane de kazma yapacağım arkadaşlar.
Kazma yap.
Kazma için bize ne gerekiyor?
Craft table.
Craft table ile sopa lazım.
Ve sopa. Şuradaki ne kır? Ama o baltayla kırılıyor.
Arkadaşlar şöyle kırayım. Ama bu ne? Basamak almışız lan.
<laughs> Onlar basamak.
Bu basamak.
Tamam, ben 2 dakika su içip geliyorum.
Tamam. Bana gitsene.
Tamam.
Arkadaşlar videodayken de susadım ya. Bugün arkadaşlar günlerden neydi? Bugün cumartesi. Yarın arkadaşlar geçen videomuzdaki Efe, Talha, anneannem falan hepsi köye gidiyor. O yüzden onları çok özleyeceğiz. Biz de gidebilirsek bir 25 gün sonra, 26 gün sonra falan gideceğiz inşallah. Hemen şunları yapalım. Hemen arkadaşlar şunu da kıralım çünkü crafting'e yetmiyor. Şimdi oradan bir crafting table. Bizim evimiz hangisiydi? Şimdi kaç dakikalık olmuş videomuz? 7 dakikalık olmuş. Çok iyi. Şimdi bizim evimiz hangisiydi? Nasıl anlayacağız? Hem bu muydu? Değil. Bu da değildi ve buydu. Büyük ihtimal ben bu diye hatırlıyorum. Evet. Lan arkadaşlar olduğum evde biri yatıyor lan.
Suyunu getirdim hemen. Allah böyle onu.
<laughs> Arkadaşlar Salih suyumu getirmiş. Yere döktü biraz. Tam bir şey olmaz.
Neyse boş ver.
Dur yatalım.
Al sen şuyu.
Aa bir tane şeyle yatıyoruz. Tamam teşekkürler. Ah.
Yavrucuk köylü.
Evet yavru köylü bizde yattı.
<laughs> Şurayı silerim.
Dur crafting'i şuraya koyalım. Çık lan oradan. Çık lan.
Ömer bu suyunun tamamını içecek misin?
Yok. Şimdi demir kazmayı şuradan yaptık. Ve demir kazmamız doluyor arkadaşlar. Yes sir. Gelmeyin lan. Arkadaşlar şimdilik küçük bir ev olduysa bile şimdilik bu kadar yapabildik. Öyle.
Ben geldim.
Ben böyle güzel şu an evlilik yapamayız. Dakikamız az kaldı.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir yıldır, 2 yıldır video atmıyorum çünkü.
Arkadaşlar Salih de diyor ki ben bir 4 aydır falan video atmıyorum diyor. 4 ay falan oldu. 4-5 ay. Onun sesi çok gelmiyor olabilir çünkü bir tık uzaktan konuşuyor. Ama ben yine onun dediklerini söylüyorum. Burası. Aa! Hangisi yer? Oo, baba. Burası neymiş oğlum? Arkadaşlar gizli yer gibi bir yer. Çüş.
Şimdi burada bir köy vardı. İleride de sanki var gibi görüyorum. Arkadaşlar orada da köy var mı? Ay, kapı çarptı. Arkadaşlar orada da köy var. Nasıl oluyor? Arkadaşlar burada da köy var. Şuranın lootuna bir bakalım. Acayip güzeldir.
Orada kalsana, orası büyük evler varsa.
Tamam. Arkadaşlar çekebildiğimiz kadar burada da çekeceğiz.
Bak şu evde kal. Saatmiş lan o.
Saat gibi bir şey var mı? Arkadaşlar direkt ilerisinde gene karlı köy.
Arkadaşlar saat kulesi evlerini buldu.
O saat kulesi değil. Bu değişik bir tür bir yer. What is this?
Arkadaşlar buraya örümcek kaplamışlar galiba.
Örümcek ağı.
<laughs>
Oyun çok kastı.
Birisi mi acaba girdi senin?
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar buna ne oluyor?
Nereye?
Bu evlerin kapısı nerede? Ömer ağda sıkıştı.
Aa böyle çok yapışkan ya.
Evet.
Oğlum bu evlerin kapısı. Ha.
Çöp.
Tamam. Şimdilik arkadaşlar böyle. Bence videomuz şahane oldu.
Şahane. Yakışıklı şahane oldu.
Hem iki köy bulduk. Bu iki köy hatırına like bile istemiyorum arkadaşlar ya.
Çöp.
Like istesem mi acaba? Gelir mi?
Arkadaşlar bu sefer bugün ben like beğeni söyleyeceğim.
Sen 3 2 3.
Sen arkadaşlar gör
Tamam arkadaşlar.
ve görüntüleme arkadaşlar izleyenler 150 kere ay 150
Oğlum sen sus.
150 izleyin. 150 görüntüleme istiyorum.
Ya oğlum sus bir sus. Arkadaşlar Salih'e boş verin, öyle demesi boş demesine boş verin. İlk başladığımız için arkadaşlar like'lara ben söyleyeceğim kaç like olduğunu. 2 veya 3 like. Fark etmez. 2 veya 3 olsun. İkisinde de arkadaşlar o like geldiğinde direkt yarın veya öbür gün devamı gelecek arkadaşlar videoların. Oo, kar topları. Baba sever oğlum, baba sever. Bakın şöyle, şöyle de yapabiliyoruz. Ve arkadaşlar burada videoyu yarım yamalak kapatmıyoruz. Çünkü güzel bence video oldu. Hemen şu sandığa da bakıp kapatalım.
O iyi. Arkadaşlar burada şu an videoyu kapatıyoruz. İki köy bulduk. Bunun hatırına sizden 2 veya 3 like istedik. İlk kez inşallah videomuza abone olup like atıp
Bildirim.
bildirimleri açarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Herkese bay bay ve görüşürüz.
Görüşürüz.